Sizin için harika bir seçim yaptım. Bana teşekkür edeceksiniz.
Bravo Rameş.
Hepiniz seyredin ve anlarsanız bana da anlatın lütfen. Bugünün istisnası bol eğlenceli olması.
Evet, evet, hey.
Ama yalnızca uzaktan seyredin, olur mu? Aksi takdirde kalbiniz durabilir. Tamam mı?
Affet beni Tanrım. Bunu sadece ablamın düğünü ertelenmesin diye yapıyorum. Bunu niye yapıyorsun Mahua?
Dans ışıklarını kapat. Bunu para için yaptın, öyle değil mi? Tamam. Paranı al ve oyununu bitirip git buradan hemen. Defol! Derdin ne senin, ha? Ablanın düğününde böyle mi davranıyorsun? Sana gerçekten inanamıyorum. Yüzün ve fiziğin güzel olabilir ama kalbin, kalbin kötülükle dolu senin. Hiç utanman yok mu ha? Tek derdin para. Bugün gerçek yüzünü herkese gösterdin. Şimdi bu parayı yüzüne atmadan önce sessizce git buradan, anladın mı beni? Bir daha da gelme.
Defol!
Gördünüz mü? Nasıl büyüleyici bir kız Şambu'yu bile kaplana dönüştürdü. <laughs> Ve bakın, onun için yere binlerce rupi saçtı. Yeğenim biliyor musun, o artık benim tasarrufumda. Onun ihtiyaçlarını ben karşılayacağım.
Artık o kızı öldüreceğim. Gelip benim hakkımı alacak ha. Benim hakkımı alacak ha. Kocamı alacak benden. Benim hakkımı alacak ha. Benim kocamı alacak ha.
Anne! Anne ne yapıyorsun anne dur.
Onu öldüreceğim.
Ne yapıyorsun anne? Delirdin mi sen? Yaralanacaksın anne. Neyin var senin? Yapma lütfen.
Hadi.
Bununla eline ne geçecek? Sakin ol lütfen.
Olamaz. Ka- kardeşim adına çok özür dilerim. O aslında...
Sus!
Kapa çeneni yoksa seni...
Anne!
Biriniz rezillik yapıyor, diğeri de onu destekliyor. Annen Mahua'yı neyle besledi? Neden herkesin dikkati onda? Ben karşı gittikten sonra her şey düzelir sandım ama aksine o uslanacağı yerde iyice iyice yoldan çıktı. İnanamıyorum.
Sen sakın bana acıyım deme. Anladın mı? İşin yoksa git, git Şambu ile ilgilen. Eğer biraz daha burada kalırsan Şambu olmayacak. Çünkü onu sevgili kardeşin kapacak. Anladın mı beni? Sen istediğin gibi düşünebilirsin. Ama sonuçta o bir erkek. Ve böyle erkeklere hiç güven olmaz.
Yenge, gidelim. Hadi.
Mahua daha önce gelen diğer hiçbir kadına benzemiyor. O herkesin kalbini kazanmaya başladı. Benim hemen başka bir plan yapmam gerekiyor. Çok günaha girecek bile olsam artık gözümü karartıp ne yapmam gerekiyorsa yapmalıyım.
Gelin.
Sen neye bakıyorsun? Torunum bunları sana hediye etti. Alıp hemen gitsene. Defol.
Gitmeyecek babaanne. Ben onun derdini anlıyorum. Az geldi değil mi? Daha fazla istiyor. Ne kadar? yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin mi vereyim sana? Bu, bunu mu istiyorsun? Bunu, bunu istiyormuş bakın. Al. Al dedim sana. Hiç utan.
Eğer bu haber yalansa dilini keserim. Ne buldun?
Efendim, Mahua'nın eşyasını getirmemi istemişsiniz. Bunu burada buldum.
Mahua ve ailesi buradan kaçmaya çalışıyor. Bu oyununun cezasını ödeyeceksin Mahua. Hürriyetini istiyorsan, işte o zaman ben de kan dökerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.